Bir hafta olabilir arkadaşlar. Ve bilin bakalım ne çıktı. Arkadaşlar megadan 7 yazdı. Ne çıktı tahmin edin.
YouTube annem seni dövecek he.
Edgar. Bir de üstüne Lou çıktı arkadaşlar. Bir de arkadaşlar 1000 kupa olacağım. Kutuyu alacağım. Noob olduğumu düşünmeyin arkadaşlar. Ne olur dalga geçmeyin. Noob değil. Arkadaşlar ben hedefledim. Şuraya kadar gelmem yeterli. 18.000'e kadar gelmem yeterli. 20.000'e kadar kasacağım. Ondan sonra Brawl Stars'a biraz ara vereceğiz. PUBG'ye devam ki yapacağız arkadaşlar. Önümde mega var arkadaşlar. Arkadaşlar şu bölümü tamamla. Robot işgaline nefret ederim ben, nefret. Çok zor ya. Bayağı bir zor. Nefret ediyorum ben ya. Nefret ediyorum ben öyle. Arkadaşlar birisi geldi benim arkadaşıma dedi ki Ümidi ananı bir seviyeyle onunla sikeyim diye yazmış.
Ver tableti. Ver tableti.
Sonra kulüpten ayrılmış. Tabii ben de bildirdim. Herkes de bildirdi bunu. Onun şikayet edildi.
Ver tableti. Ver tableti.
Arkadaşlar ben bu videoyu şey yapmak için attım. Karakterlerimi göstermek için. Yarın diğer videoyu da atıyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Arkadaşlar bir de benim arkadaşım gitmiş.
I do not come in peace.
Hesabıma girip taşlarımı harcamış. Bir taşım kalmış. Siz de onu soruyorsunuzdur şu an. Nasıl oldu bu diye. Bir de arkadaşlar Coco Rosso geliyor. Arkadaşlar görüşürüz. Yarın yeni bir video atıyorum. Bu sefer kupa kasacağız arkadaşlar. Yarın kupa kasıp 1000 kupa olacağız arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Bay bay. Abone olun ve like atın.